Arkadaşlar, bugün size bu üç T Toys'umu tanıtacağım. Hepsini adları kendinden. İlk önce şu şununla başlayayım. Bu Kiki, bu ruj ve pelerini kendim koydum. Çok şık gözüküyor. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri de unutmayın. Bu Tracey. Gördüğünüz gibi Tracey maske takmış koronavirüs dolayı. Onu da alalım. İşte bu Cleo. Tatlı bir sarı kedi. Şimdi bu onlar güzel bir şarkı söylemek istiyorlarmış teker teker. Koyayım ve güzel güzel şarkılarını söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz, ben hiçbir şarkı bilmiyorum. Onun için ben sadece bir merhaba diyeceğim. Görüşürüz. Bakalım Cleo. Genelde onlar şarkı söylemezlerse şaşırmayın. Benim de bir şarkım yok. Merhaba, benim bir şarkım yok. Um, benim bir, ben bir şey söyleyeceğim ama şarkı söylemeyeceğim. Nedir? Lütfen herkes evde kalsın. Zorunlu olmadıkça da dışarıya çıkmasın. Sosyal mesafe kuralına uysunlar. Ki güzel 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 sağlıklı günlere iki saniyede kavuşmayamayız. Ama ama ikinci, üçüncü dalga gidecek ve güzelce hayatımızda o sağlıklı günleri yaşayacağız. Görüşürüz o zaman. Hadi Tracy'yi de sahneden alayım şöyle. İmdat!